Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte en saçma oyunlar serisine başlıyoruz, değil mi?
Hayır, seri değil yani. Bunu da belki yaparız.
Evet, belki yapacağım size.
Arkadaşlar ee, yani devamını istiyorsanız yani like atın yani arkadaşlar. Neyse biz hemen geçelim. İlk önce bir tane e, simulator var. Hemen o zaman geçelim. Arkadaşlar böyle dur.
Arkadaşlar durun.
Böyle bir oyun var. Oyun diyorum. Ha, böyle basıyorum. Yani boş bir oyun bana göre. Yani böyle illa döndürmeniz gerekiyor.
Ben de oynayabilir miyim abla?
Oyna bir. Sen de çevir.
Dur, elimi ver, elimde yapabilirim.
Bir dakika otur. Bir şey olmaz, böyle çevir.
<laughs> Ya sen de.
Hadi.
Bence saçma değil, bence de güzel.
Bence saçma. Yani arkadaşlar boş vaktiniz varsa böyle döndürün yani. Boş bir şey yani. Normal zamanda oynar mıyım? Oynamam. Böyle boş bir şey. Bakın.
Evet.
Neyse. Ee, böyle işte ya. Çok sıkıcı bir oyun.
Çok saçma. Bir de saçma.
Çok saçma yani.
Zaten konumuz da saçma.
Neyse arkadaşlar. Ee, diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar böyle bir oyun daha, Start Game diyorum. Çok saçma bir oyun. Ben ne olduğunu anlamadım.
Easy.
Böyle yapıyorum. Yani böyle tıklıyorum üzerine, ne yapmaya çalışıyoruz anlamadım. Ee, bir gene oynayayım.
Bir sonra ben bir daha oynayayım.
Anlamadım.
Hı hı.
Nasıl olduğunu. Bu ne yani? Şimdi kardeşim oynayacak.
Süre <laughs> Evet, çok saçma değil mi?
Evet arkadaşlar çok saçma.
Gal. Aa! Ben bir şey anladım. Şu anda en saçma. Galiba küçükten büyüğe sıralayacağım.
Aa,
Daha yeni anladık konuyu.
olabilir ama nasıl olacak?
En küçüğü bu olur, bir de küçük olur. Aa, küçükten büyüğe sıralayacağım.
Ee, tamam peki bir yapak.
İlk defa saçma bu oyunun.
Ya ama
Büyütme yok.
Hadi. Hadi bakalım, eyvallah.
Ya arkadaşlar hiçbir şey olmuyor ya.
Hı hı, sadece küçükten bir yaşını alıyoruz.
Neyse arkadaşlar o zaman diğer oyunumuza geçelim.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Gene saçma bir oyun.
Evet.
Dünyadaki en saçma oyunlar.
Hadi ya gir. Arkadaşlar bir saat sonra girdi.
Bir saat mi?
<laughs> Şimdi play diyorum.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika bile olmadı, bir saniye.
Çok saçma bir oyun.
Evet.
Klasik diyorum.
Yani sadece araba gibi.
Bu ne yani? Ben hiç tıklamıyorum bile.
<laughs> Arkadaşlar sadece sağa sola bakıyorsun değil mi?
Bu ne yani? Bilmiyorum nasıl bir oyun. Arkadaşlar ne oldu? Zarar mı ver?
Reset de reset reset. Tekrar.
Arkadaşlar sanırsam ne yapacağız anlamadım. Durun.
Sanırsam ne yapacağız?
Bir dakika.
Ben de
Tamam sen de oynayacaksın kardeşim.
zaten oynayacak bir hal yok ki. Sadece izleyecek ben.
Aa,
Basın ki de açıldı. Let's get again.
hadi. Şimdi kardeşim oynasın.
En saçma.
Ya ne abi?
Arkadaşlar ablam o kadar saçma oyun ki. Abi diyor, abi oyun. Saçmalığından abi diyor. Neyse. Oynamıyor. Oyun resetlenmiyor.
Arkadaşlar kardeşim de oynayamadı.
<laughs> Oyun reset.
Aha tamam tamam hadi oyna.
Yani ne saçması ya.
Çok saçma.
Sadece adamın tipine bakıyoruz.
Tipi de yok.
<laughs> Yandan işte. Nasıl düşüş gerçek.
Ya bu ne ya arkadaşlar.
<laughs>
Neyse arkadaşlar bugün videomuz biraz kısa oldu.
E, Çünkü üç oyun tanıttık saçma.
Neyse. Evet ya bayağı saçmaydı.
<laughs> En saçması bence buydu.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, bir dakika hızlandırdım gene de öyle oldu. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar bir de oynamamızı istediğiniz en saçma oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz değil mi kardeşim?
Evet.
Onları biz oynarız arkadaşlar. Siz yazın biz oynayacağız.
Evet.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.